Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili sekizinci sınıflarım. Bugün üçüncü tema değerlendirme çalışmalarının sorularını birlikte yapacağız. Evet, bilim ve teknoloji ünitemizi artık bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Yenilenebilir enerji bir numara. Dünya Ekonomik Forumu geçtiğimiz günlerde bir rapor, rapor yayımladı. Bu rapora göre artık güneş ve rüzgar enerjisi elde etmek fosil yakıtlardan enerji elde etmek kadar ekonomik. Yenilenebilir enerjinin eskisine göre çok daha ekonomik bir enerji kaynağı haline gelmesinde son beş yılda bu alana yapılan yatırımların etkili olduğu düşünülüyor. Teknolojik gelişmeler sonucunda güneş panellerinin donanım ve kurulum maliyetleriyle rüzgar türbinlerinin üretim ve kurulum maliyetleri de düştü. Bu gelişmeler yenilenebilir enerjinin önemli bir dönüm noktasına ulaştığını gösteriyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının ekonomik hale gelmesi ileride küresel ısınmanın önüne geçebilmek için önemli. Evet, yani küresel ısınma artık bitsin diye zaten yenilenebilir enerji destekleniyor sevgili öğrencilerim. Seçil Güvenç Heper Bilim Çocuk Dergisi'nden bir kesit. Evet, birinci sorumuz Dünya Ekonomik Forumu'nun yayımladığı raporda enerji ile ilgili hangi bilgiler verilmiş? Güneş ve rüzgar enerjisi elde etmenin fosil yakıtlardan enerji elde etmek kadar ekonomik olduğu ne yapıyormuş yazıyor sevgili öğrencilerim. İkinci sorumuz güneş panelleri ve rüzgar türbinlerinin üretim ve kurulum maliyetleri neden düşmüştür? Teknolojik gelişmeler sonucunda güneş panelleri ve rüzgar türbinlerinin kurulum maliyeti düşmüştür. Neden dolayı? Teknolojik gelişmelerden yol, e, dolayı. Bir de sevgili öğrencilerim destekleniyor. Metne baktığımızda evet, bakın düştü. Bu gelişmeler yenilenebilir enerjinin bir dönüm noktasına ulaştığını gösteriyor diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Evet, üç. Yenilenebilir enerji kaynaklarının ekonomik hale gelmesi sizce neden önemlidir? Evet, buraya kendi yorumumuzu yazacağız. Çünkü petrol, doğal gaz gibi fosil yani doğal enerji kaynakları sınırsız değildir ve çevreyi, doğayı kirletmektedir. Sevgili öğrencilerim, kömür bakın nedir? Ee, yakıtlardan bir tanesi. Petrol aynı şekilde mazot, benzin, doğal gaz bunlar yandığında fabrikalarda falan görüyorsunuz çevreyi kirletiyor. Küresel ısınmaya sebep oluyor. Yenilenebilir enerji dediğimiz güneş panelleri, yani güneşten aldığı için hiç doğayı kirletmiyor sevgili öğrencilerim. Bunun için ne yapılması lazım? E, temiz enerji kullanılması, yenilenebilir enerji kullanılması lazım. Hem de bu güneşten aldığımız enerji sınırsız olduğu için doğal gaz gibi, petrol gibi sınırlı bir kaynak değildir. Yukarıdaki metnin konusunu ve ana fikrini yazınız demiş. Metnin konusu yenilenebilir enerjinin önemi. Bundan bahsediyor zaten. Ana fikri ise küresel ısınmayı engelleyecek yenilenebilir enerji desteklenmeli ve bizim tarafımızdan sevgili öğrencilerim tercih edilmelidir.
Beşinci sorumuz. Seksek çoğunuzun bildiği eğlenceli bir oyun. Salyangoz seksek de sekseğe benziyor. Ancak kuralları seksekten biraz farklı. Salyangoz seksek oynamak için önce salyangozun sarmal kabuğuna benzeyen bir oyun alanı çizmeniz gerekiyor. Yukarıdaki paragrafta düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmış? Sevgili öğrencilerim bakın buradaki seksek ile salyangoz sekseği oyunları ne yapılmış? Birbirleriyle karşılaştırma yapılmış. Evet, o zaman karşılaştırma yöntemi kullanılmıştır diye yazalım. altı. Aşağıdaki cümleleri anlam ilişkilerine göre değerlendirin. Neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç. Koşul sonuçta bir şart var sevgili öğrencilerim. Bunu biliyorsunuz ama neden sonuçta amaç sonucu karıştırabilenler oluyor. Amacıyla anlamı gelmesi lazım. Yani ileriye doğru sevgili öğrencilerim. Bir amaç varsa amaç sonuç, gerçekleştiyse her ikisi de sevgili öğrencilerim. Neden sonuç, sebep sonuç oluyordu. Dağ geçitleri dağları aşmak için kullanılır. Bakın dağları aşmak amacıyla sevgili öğrencilerim kullanılır. Bakın burada bir amaç var. Zaten geçilip kullanılıp kullanılmadığı belli değil. Amaç bu sevgili öğrencilerim. Amaç sonucun farkı burada. Kış aylarında aşılması zor olduğu için Zigana Dağları'na tünel inşa edilmiş. Bakın tünel inşa edilmiş. Bakın burası sonuç. Edilmesinin nedeni ne? Kış aylarında aşılması zor olduğu için. Yani bu sonucun burası nedenidir. Neden sonuçtur sevgili öğrenciler. Koşul sonuçta zaten şart var. Tünel biterse ülkemizin en uzun tüneli olacak. Bakın şart bitmezse olamaz değil mi? Koşul sonuç. Aşağıdaki deyimlerin hangisi parasal yönden işini yoluna koymak? Bakın bel bağlamak birisine sonucu ona bağlamak demek. Belini bükmek e, ne yapmak? Zarar görmek. E, hakikaten e, yapı, iş yapabilecek hali kalmaması, zarar görmesi demek. Belini kırmakla belini bükmek birbirine yakın anlam var. Belini doğrultmakta nasıl bir insan belini doğrulttuysa maddi olarak da parasal yönden de işini yoluna koymuş demektir. sekiz. Yukarıdaki paragrafa göre aşağıdaki hangisi çıkarılamaz? Ankara'daki Deniz Dünyası Türkiye'nin en büyük ikinci akvaryumu. Deniz dünyasında dünyanın ve Türkiye'nin çeşitli deniz, göl ve nehirlerinden getirilen deniz canlıları bulunuyor. Rehber eşliğinde gezilebilen akvaryumun en ilgi çeken kısmı akvaryumun ortasından geçen tünel. İnsanlar bu tünelde yürürken başlarının üzerinden geçen balıkları seyredebiliyor. Akvaryum pazartesi hariç her gün on ile yirmi bir arasında ziyaret edilebiliyor. Deniz dünyasında Türkiye'nin çeşitli yerlerinden getirilen deniz canlıları, bakın çeşitli deniz, göl ve nehirlerden söylüyor zaten. Akvaryumun en ilgi çeken kısmı akvaryumun ortasında geçen tüneldir. Ne yapıyor? Bakın bu tünelden bahsediyor değil mi? En ilgi çeken kısmı diye söylemiş bakın burada. Ankara'daki deniz dünyası Türkiye'nin en büyük. Hayır bakın Türkiye'nin ikincisi demiş. Bu yanlıştır sevgili öğrencilerim. Pazartesi hariç saatlerini bakın burada zaten belirtmiş. Bu da doğrudur.
dokuz. Yer tamlayıcısı dolaylı tümleç dediğimiz değil mi sevgili öğrencilerim? Yoktur diye söylüyor. Bakın kullanılmayan eşyalar çöpe atılacak. Nereye? Çöpe. İşaretledim bakın. Yer tamlayıcısı. C. Gençler toplumsal değerlere sahip çıkmalı. Neye? Nereye? Neden? Neydi? Toplumsal değerlere. Bakın burası yer tamlayıcısıdır. Korunmalı. Ne korunmalı? Ee, eski değerler değişimlerden korunmalıdır. Neden korunmalı? Değişimlerden. Bakın nereye? Sevgili öğrencilerim, nerede? Neden? Nereden? Bunlar hep zarf tümle, şey pardon yer tamlayıcısının e, sorularıdır sevgili öğrencilerim. Olmayan yer tamlayıcısı A şıkkındadır. Çağın yeni hastalığı sosyal medya bağımlılığıdır cümlesinin yüklemi hangisidir diye soruyor. Bakın çağın yeni hastalığı sosyal medya bağımlılığıdır. Sosyal medya bağımlılığı komple sevgili öğrencilerim yüklemdir. Evet, bunu bulacağız. Bakın sosyal ayırıp medya bağımlılığı bağımlılığıdır. Ne bağımlılığıdır? Sosyal medya değil. Bu bize sevgili öğrencilerim bir e, birleşik e, fiil halinde hepsi bir arada e, kullanılıyor. Sosyal medya bağımlılığı topluca yüklemdir. Evet, bitmiş sevgili öğrencilerim. Evet, yüz on üçüncü sayfada bırakalım. İlerlediyseniz diğer sayfaları yorumlarda yazın sevgili öğrencilerim. Hangi sayfalara gelsiniz. Bu arada yazılarımıza da başladık. İki tane Türkçe matematik yükledim. Lütfen izleyelim. Yazılarınızı yorumlara yazın şu günlerde diye. Onları da hazırlamış olalım sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.